Merhaba arkadaşlar, kalbin çalışmasıyla devam ediyoruz. Geçen dersimizde kalbimizin iki kulakçıktan ve iki karıncıktan oluştuğundan bahsetmiştik. Kalpteki kasılma ve gevşeme hareketlerini görüyoruz arkadaşlar. Bu yeşille gösterilen alan kulakçıklar ve kulakçıklar kasılıyor. Kulakçıklar kasıldığı zaman karıncıklar gevşeyecek. Karıncıklar kasıldığında ise kulakçıklar gevşeyecek. Şimdi burada kulakçıkların kasılmasını görüyoruz. Kulakçıklar kasıldı, karıncığa aktı, karıncık kasılıyor. Karıncık kasıldığında kan atar damarla kalbi terk ediyor diyoruz. Kalpteki kasılmalara sistol, kalpteki gevşemelere ise diastol adı veriliyor. Arkadaşlar burada çok önemli bir nokta var. Burası kapaklar görüyorsunuz ki burası ikili kapak, burası ise üçlü kapak. Bu kapaklarla yarım ay kapakları birbirlerine zıt çalışıyorlar. Yani kulakçıktan kan geldiği zaman tabii ki kapağın açılmasıyla birlikte karınca akıyor. Karınca aktıktan sonra bu kapak kapanıyor. Kapak kapanınca karıncık kasılıyor ve karıncın kasılmasıyla birlikte de yarım ay kapakları açılarak kan karıncığı terk ediyor. Yani yarım ay kapaklarıyla buradaki üçlü ve ikili kapaklar birbirlerine zıt çalışıyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bir de burada unutmamamız gereken bir nokta, kapağın, yani buradaki üçlü, buradaki ikili kapağın açılmasının sebebi tamamen kanın mekanik etkisiyle, yani kan itiyor kapağı ve kapak o şekilde açılıyor. Başka bir etkiyle açılmıyor. Sınavda, üniversite sınavında karşımıza soru olarak gelmişti arkadaşlar. Yine lütfen unutmayalım. Bu ikili ve üçlü kapaklarla yarım ay kapakları birbirlerine zıt çalışıyorlar. Yani kulakçık kasılıyor, kapak açılıyor, kan aşağıya karınca akıyor. Karınca aktığında karıncık kasılıyor. Karıncık kasılırken bu kapak kapanıyor. Yani ikili ve üçlü kapaklar kapanıyorlar ama yarım ay kapakları açılıyor. Bunu unutmuyoruz. Önemli bir etki. Kalbin kasılmasına sistol, kalbin gevşemesine ise diastol adı verilir dedik. Evet, buradan devam edersek eğer, bakın burada daha net bir şekilde birbirlerine zıt çalıştıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kasılma ve gevşemelerin atar damar duvarında hissedilmesine nabız, karıncıkların kasılmasıyla birlikte Oluşan basıncaysa tansiyon adı veriliyor. Karıncıklar kasıldığında oluşan basınca büyük, büyük tansiyon, karıncıklar gevşediğinde oluşan tansiyona ise küçük tansiyon adı verilir diyoruz arkadaşlar. Yine kalbin buradaki çalışmasını görüyoruz. Yani kulakçıklardan karıncaya kan doluyor. Karıncığın kasılmasıyla da atar damarlara geçiş söz konusu. Kulakçıklar ve karıncıklar birlikte çalışıyorlar. Sağ kulakçıkla sağ karıncık ritmik, sol karıncıkla sol sağ karıncık da birlikte ritmik olarak çalıştıklarını burada görüyoruz. Yine aortu görüyoruz burada. Yarım ay kapaklarını görüyoruz. Sol tarafta arkadaşlar. Bunun dışında bir de kalbimizi dışarıdan saran damarlar görüyorsunuz. Hatırlarsanız bu damarlar miyokard tabakasında yer alıyordu. Bu damarlara koroner damar diyoruz. Bu damarlar kalbimizi besleyen damarlar aslında. Koroner arterler, koroner venler, yani arter atar, ven toplar damar. Bir de koroner kılcalları var arkadaşlar. Bu koroner kılcalları da kalbin her yerini sararak kalbe aslında kan getiren, kalpteki kirlenmiş olan kanı toplayan damarlardır koroner kılcal damarları. Ve koroner atar damarı tüm atar damarlarda birçok diyelim daha doğrusu atar damarda olduğu gibi e, aort atar damarından ayrılır. Biliyorsunuz ki bir tek akciğer atar damarı sağ karıncıktan çıkar diyoruz. Evet, buradan takip ediyoruz koroner damarları. Kalbin her yerini sarmış durumda koronerler. Peki koroner damarlar herhangi bir şekilde tıkanırsa ne olur? Enfarktüs denilen e, durum meydana gelir. Yani kalp krizi dediğimiz durum meydana gelir. Kalp krizindeki durum nedir? İşte sigara gibi veya yağ gibi herhangi maddeler eğer koroner damarları tıkarsa kalp krizi dediğimiz durum oluşur. Evet, devam edersek eğer şimdi kalbin bir de arkadaşlar kendi ritmini oluşturma durumu söz konusu. Yani bir kurbağa kalbini kurbağanın vücudundan çıkartıp, aynen bizdeki de durumda aynı şey. Ringer çözeltisi denilen özel bir çözeltiyi attığınız zaman kalp çalışmaya devam eder. Bunun sebebi nedir? Çünkü kalpte bulunan bazı düğümler, ki bunlar kas telcidir arkadaşlar, kendi sinyal sistemlerini oluşturmuşlardır. Yani kalp herhangi bir etkiye maruz kalmadan kendi sinyallerini oluşturarak atabilir. Şimdi şurada ilk bir elektrik görüyorsunuz. Burası sağ kulakçık. Sağ kulakçığın üzerinde sinoatrial düğüm adı verilen bir düğüm bulunur ve sağ kulakçığın üzerindeki bu düğüm ilk uyarıyı oluşturur. Yani burası S A düğümü. Şuradaysa kulakçıklarla karıncıklar arasındaysa ikinci bir düğüm vardır. A V diye ifade ederiz. Atrioventriküler düğümdür bu düğümde.
Ardından şöyle aşağı doğru inen his demetleri vardır ve ardından karıncıklara dağılanan Purkinje lifleri söz konusudur. Şimdi S A'nın verdiği uyarıyla ilk kulakçıklar kasılırlar. Yani S A'nın verdiği ilk emir, ilk başlaması, kalbin çalışmaya, kalp döngüsünün başlaması kulakçıkların kasılmasını sağlar. S A'nın emriyle kulakçıkların kasılması sıfır on beş saniye sürer. Ardından uyarı, ardından uyarı ikinci bir nokta olan buraya, yani A V düğümüne geçer. A V düğümüne geçtikten sonra ise bakın burada S A'dan A V'ye bu yıldırım çakmaları, o sarı ışıklar S A'dan A V'ye geçişi gösteriyor. Sarı noktalar biri S A yukarıdaki, aşağıdaki ise A V dediğimiz atrioventriküler düğümdür. Bunların kas telciği olduğundan da bahsettik. Kulakçık S A'nın kasılması, S A'nın e, aktivitesiyle oluşurken A V'nin aktivitesi önce buraya, yani his demetlerine, ardından Purkinje liflerine dağıldığı zaman karıncık kasılması gerçekleşir. Burada görüyorsunuz bu şekilde. Karıncıkların kasılması sıfır otuz saniyedir. Kulakçıklar sıfır on beş saniye, karıncıklar sıfır otuz saniye. Bir anda kalp durur arkadaşlar. Bu da sıfır kırk saniye sürer. Yani kalp atmaz bir süre. Burada yine bu sinyalizasyon sistemini görüyoruz. Bunun dışında kalp atışımızı hızlandıran etkenler nelerdir? Şimdi bir kere sempatik sinirlerin hızlandırıcı sinirler, genel anlamda hızlandırıcı sinirler olduğunu biliyoruz. Bir tek sindirim sistemini yavaşlatıyorlar. Bunun dışında hormonlar var. Adrenalin ve tiroksin hormonu hızlandırıyor kalbin çalışmasını. Adrenalin kaç veya savaş hormonu diyorduk. Tiroksin ise hücrelere oksijen girişini sağlayan hormondu. Hızlandırıyor. Kandaki karbondioksit yoğunluğunun artışı hemen, bakın solunumdan önce dolaşımı hızlandırır. Çünkü kalbin üzerinde bulunan reseptörler hemen uyartıları algılar, karbondioksit miktarının yükseldiğini algılar ve hızlanır, çalışmaya başlar. Ancak solunum sisteminin uyarılabilmesi için kandaki karbondioksit oranının omurilik soğanı tarafından algılanması gerekir. Omurilik soğanı algıladıktan sonra e, solunum sistemi devreye girer ve solunum hızlanır arkadaşlar. Nikotin, kafein gibi kimyasallar da kalp atışını hızlandırırken sıcaklık artışı, vücudumuzun ısın, ısınması yine kalp atışını hızlandırır. Kalbi yavaşlatan etkiler nelerdir? Parasempatik sinirler genel anlamda yavaşlatıcıdır zaten. Asetilkolin hormonu ve yatıştırıcı kimyasallar bizim kalp atışımızı yavaşlatan etkilerdir diyoruz arkadaşlar.